Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben CryptoSelf. Bugün sizlere yeni bir etkinlikten bahsedeceğim. Gate.io'nun etkinliği. Ama öncesinde Gate.io'ya kaydolmayan arkadaşlarım için videomun açıklamalar kısmına bıraktığım Gate.io kayıt linkinden kaydınızı oluşturup KYC1 ve KYC2 olmak üzere kimlik doğrulama aşamalarını doğru bir şekilde yapmış olmanız gerekmekte arkadaşlar. Etkinliğimin detayları için de yine videomun açıklamalar kısmına linkini bıraktığım etkinlik detaylarından linke ulaşarak direkt geçiş yapabilirsiniz. Linke tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Başlangıç madenciliğinde Catizen kedi tanıtımı, ödül madenciliği kazanmak için stake yapın. Gate.io Startup Madencilik Programı hakkında startup madenciliği kullanıcıların varlıklarını stake edebilecekleri veya yeni proje tokenlarından ödüller kazanmak için likidite sağlayabilecekleri bir platformdur. Kullanıcılar karşılık gelen proje token ödüllerini almak için startup madenciliği havuzunda belirtilen tokenları kitleyebilirler. Şimdi katılın dediğimizde katılım sayfasına bizi atacak ama öncesinde detaylarına bir bakalım arkadaşlar. Startup Mining projesi Catizen, yani Keti girişi. Catizen eğlenceli etkileşimleri Tom ve Mantle'ın gücüyle birleştiren Telegram'da benzersiz kedi temalı bir sosyal eğlence ekosistemidir. Devrim niteliğinde bir oyun botu olan Catizen, yalnızca Web3 erişimi basitleştirmekle kalmaz, aynı zamanda mobil ödemeleri de sorunsuz hale getirerek kullanıcıların merkezi olmayan dünyada etkileşim kurma biçimini dönüştürür. Ayrıca Catizen oyuncuları tokenlarla ödüllendiren bir play to airdrop, yani oyun airdrop'udur. Modelini benimser ve bu Web3 oyunlarında bir yeniliktir. Web sitesi de burada mevcut arkadaşlar. Buradan da giriş yapıp bakabiliyorsunuz. Catizen'in zaten etkinliklerinden oldukça bahsettik. Keti başlangıç madenciliğinin kurallarında 21 Eylül saat 2 ile 1 Ekim saat 2 aralığındaki bir tek madenciliği etkinliği. Madencilik havuzu Keti, toplam staking ödülleri 10.753 Keti, saat başına ödül havuzu 44.8 Keti, kullanıcı başına saatlik ödül sınırı ise 4,48 Keti. Minimum staking miktarı 1 Keti, kilit açma kuralı %100, madencilik havuzu GT, toplam staking ödülleri 21.505 Keti, saat başına ödül havuzu 89,6 Keti, kullanıcı başına saat ödül sınırı 8.96 Keti, minimum staking miktarı 0.5 GT, kilit açma kuralı ise %100 kilit açma. Katılım kurallarına geldiğimizde kullanıcılar Keti havuzundan GT havuzuna ayrı ayrı ödüller kazanmak için aynı anda Keti veya GT madencilik havuzuna katılabilirler. Sistem kişisel stake miktarlarının saatlik olarak birden fazla anlık görüntüsünü alır ve token ödülleri uygun kullanıcılara dağıtılır. Saatlik kazançlar kullanıcıların spot hesaplarına dağıtılır. Saatlik stake ödülü bireysel en son bir saatlik geçerli stake miktarı bölü toplam havuz staking miktarı çarpı saatlik ödül havuzu olarak hesaplanır.
Kullanıcılar stake süresi boyunca herhangi bir zamanda stake varlıklarını arttırabilir veya geri alabilirler. Bildirimlere geldiğimizde sistem her saat kişisel stake miktarının birden fazla anlık görüntüsünü alır ve ortalama stake miktarını geçerli stake miktarı olarak alır. Stake sona erdikten sonra stake varlıklar otomatik olarak geri alınır. Kullanıcı önceden ödeme yaptıktan veya stake etme işlemi tamamlandıktan sonra stake edilen varlıklar varsayılan olarak Simple Earn'e aktarılır. Bu seçenek işareti değilse stake edilen varlıklar spot varlıklara aktarılır. Geri ödenen varlıkların miktarı çok az veya Simple Earn'ün asgari abonelik tutarını karşılamıyorsa varlıklar otomatik olarak yine spot varlıklara aktarılıyor. Ayrıca Simple Earn geri ödenen token aboneliğini desteklemiyorsa varlıklar yine spot varlıklara aktarılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Çıktığımızda şimdi katılın dediğimizde bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Cati'nin stake işlemlerini yaptığımız yer. Buradan stake ediyorsunuz. Stake ettiğinizden gelen ödülleri burada görüntüleyebiliyorsunuz. Diğer bakın özellikler: toplam stake ödülleri, toplam stake edilen, token stake edildi, katılımcılar yazıyor. Toplamda 663 katılımcı var. Mining dönemi 10 gün. Stake başına ödül havuzunun sınırı ise 44.8'miş. APR'si 54.62, %54.62. Bugünün toplam ödülleri ise 1075.19 CATI. Böyle de bir etkinliğimiz mevcut arkadaşlar. Mining etkinliği, bunlardan da faydalanıp ekstra kazançlar alabiliyoruz biliyorsunuz. Etkinlik detaylarımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum.